Herkese merhaba. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya Federasyonu'nun dış makamlar tarafından kontrol edilen toprakların askerden arındırılması ve etkisiz hale getirilmesi ve Rusya'nın güvenlik tehditlerinin ortadan kaldırılması için önerilerinin yerine getirilmesinin daha iyi olacağını, aksi takdirde Rus ordusunun bu sorunu çözeceğini söyledi. Diplomat bunu TASS ajansına verdiği röportajda anlattı. Lavrov'a göre, Rusya'nın teklifleri banliyölerde iyi biliniyor. İş küçük bir meseledir, onları yerine getirirsem selam veririm. Aksi takdirde Rusya ordusu sorunu çözecek, Rusya Dışişleri Bakanlığı Başkanı vurguladı. Daha önce, Rusya Devlet Başkanı Sözcüsü Dmitri Peskov, Rusya'nın Kiev koşullarında müzakerelere girip girmeyeceği sorusuna yanıt olarak, Rusya'nın hiçbir zaman başkalarının şartlarını takip etmediğini söyledi. yirmi dört Şubat'ta Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, L H C ve D H C başkanlarından yardım talebine yanıt olarak, eteklerinde askeri bir özel operasyon gerçekleştirmeye karar verdiğini söyledi. Operasyonu yürütme kararı, A B D ve müttefikleri tarafından Rusya'ya karşı yeni yaptırımlara neden oldu. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.